Hesna Şener eski alay müftülerinden Yarbay Nuri Bey'in kızıdır. Hukuk fakültesini başarıyla bitirmiş, Denizli'ye hakim olarak tayin edilmişti. bin dokuz yüz kırk üç senesinde Bediüzzaman'ın yargılandığı mahkemenin adil hakimlerindendi. Emirdağ lahikasında Üstad Bediüzzaman kendisine ismen teşekkür ediyor. Hesna Şener kısa etek giyen açık bir kadın. Ancak mahkemeden sonra müthiş bir Risale-i Nur muhabbeti oluşuyor. Ali İhsan Tola ağabey anlattığı hatırasında Üstad Bediüzzaman kendisini bin dokuz yüz elli beşli yıllarda Hesna Şener'i ziyarete gönderiyor. Hesna Şener Ali İhsan Tola'nın uzaktan akrabası. Git, manevi evladım Hesna Şener'i Denizli'de bul. Ona selamımı ve dua ettiğimi söyle diyor. Ali İhsan ağabey Hesna Hanım'ın durumunu, yaşantısını ve kılık kıyafetini bildiği için gitmiyor. Üstad unutur diye hesap ediyor. Aradan bir müddet geçiyor. Üstad gittin mi diye soruyor. Ali İhsan ağabey de gitmedim diyor. Üstad tekrar git diyor. Artık üçüncüde Hazreti Üstad sen hala gitmedin mi diyerek sert şekilde hiddetlenip kızıyor. Ali İhsan ağabey mecbur kalarak Denizli'ye gidiyor. Hesna Şener odasında Ali İhsan ağabeyi gel bakalım koca Nurcu diyerek samimiyetle karşılıyor. Tabii yaz mevsimi dolduğu için tahmin ettiği gibi yine açık kıyafetler giymiştir. Hesna Şener akrabası Ali İhsan Tola'dan üstadın kendisi hakkında manevi evladım Hesna'ya selamımı söyle. O kendini Kur'an davasında başıma ne gelirse gelsin diyerek feda etti. Erkek hakimler korktu. O ise hiç çekinmeden beraat için karara imzasını attı. Artık o benim manevi evladım. Ona dua ediyorum sözlerini duyunca hüngür hüngür ağlamaya başlıyor. Ağlaması azalıp sakinleştikten sonra Ali İhsan, ne dünyaya yaradık ne ahirete. Babama bazen kızıyorum. Beni okutacağına keşke köyümüzün çobanı Hasan'a verseydi. Dinimi, Müslümanlığımı yaşar, çocuk sahibi olurdum. Enaniyetten, işten güçten evlenemedim bile. Fakat elden ne gelir? Demek ki bizim de kaderimiz böyleymiş. Ali İhsan abi kendisine teselli edici bazı şeyler söylüyor. Hesna Şener üstadın kendisine dua etmeye devam etmesini, onun yerine ellerini öpmesini rica ediyor. Isparta'ya dönen Ali İhsan Tola bu ziyareti üstada anlatıyor. Üstad kendisine şunları söyler. Kardeşim Ali İhsan, ben Hesna'nın ismini Gavsların, kutupların yanına yazdım. Kur'an'ın malı olan Risale-i Nur davasında o hayatını ortaya koyarak bu davaya taraf oldu. Mahşer gününde o şecaat ve cesaret timsaline Kur'an şefaatçi olacak. Akraban olan Hesna tesettürsüz diye ona belki de darılıyordum. Zahire bakma. Tesettüre riayet etmiyor dediğin o şefkat kahramanı tesettür risalesini beraat ettirdi. Sebep olan yapan gibidir sırrınca kıyamete kadar bu hizmetten hasıl olan hayır ve sevapların bir misli onun amel defterine de yazılacak.